Bilim dünyasının en zor problemlerinden biri beynin nasıl çalıştığı problemi. İronik, öyle değil mi? İnsan beyni beynin nasıl çalıştığını tam olarak hala anlayamadı. Nasıl oluyor da şöyle havlu kadar bir şey bizim düşüncelerimizi oluşturabiliyor? Nasıl oluyor da ben beyni böyle bir havluya benzetebiliyorum? Şöyle oluyor. İki elimle bu bez parçasını, havluyu tutup buruşturmaya başlayınca kendi içinde kıvrımları olan bir çeşit bir yapı ortaya çıkmaya başlıyor. Beyin deyince aklımıza ilk gelen şekil değil mi bu? Memeli hayvanların beyninde işte böyle bir dış katman var ve en büyüğü de biz insanlarda. İnsan beyninin %70'ini kaplayan bu dış katmana neokorteks adı veriliyor. Yani yeni kabuk, yeni zar anlamında bir kelime bu. Kıvrımlı kıvrımlı gözüken bu zarı açsanız 2-3 milimetre kalınlığında böyle bir havluya benzer. İnsanın zekasıyla ilgili her şey bu havlu kadar alanın içindeki hücrelerde meydana geliyor. Biz çevremizi, dünyayı, evreni kafamızdaki bu havluyla anlıyoruz. Yeni keşifleri bu havluyla yapıyoruz. Bilim, matematik, edebiyat gibi tüm bilişsel işlemlerden sorumlu olan neokorteks aynı zamanda dilimizi ve algılarımızı da yönetiyor. Kısaca beynimizin zekayla ilgili kısmı burası. Bir de onun geri kalanını, yani %30'unu oluşturan eski beyin kısmı var. Buralarda yürümek, koşmak, çiğnemek gibi eylemlerimizi ya da nefes almak, sindirmek gibi